One love. ceket benim değildir. C ceketimi gören var mı? Sen gördün mü kurban? Bu ceket benim değildir. Heh. Ceket! Ya param da yoktur. Ceketi gören var mı? Kardeş sen gördün mü? Ceketim yok. Param da çalmışlar. Sen de paramı gördün mü? Ceketim yok. Ceketim! Paralar! Ceketimi çaldılar, paramı çaldılar. Biz mahvolduk, biz öldük. Abdest alırken, vay dinsizler, vay imansızlar. Aa, haklısın ağam. Bu devirde din de iman da para oldu çıktı. Sen de nereden çıktın lan, ne istiyorsan? Ağam, ben senin durumunu biliyorum. Ne varmış durumumda? İnattan vazgeç ağam. Ver kirazımı, açlıktan nefesiniz kokmaya başlamış. Biz aç değiliz, ağam bağlı değil. Belli, belli, belli. Eğer kirazdan ayrılamıyorsan... ...Yanımda sana da münasip bir iş veririm. Ulan! Sen ne lan? Sen kimsin? Bana iş verecek anı n'olmasın sen? Kekeç Salman! Aaaa! Defol lan bu evden! Kiraz da sen de kalsın ağam! Valla seni kuşbaşı doğrarım tomar, seni, imjim, um, .Yeah, ulan! Seni n'olmasın! Zaten delirmiş ya ulan! Tamam ağam! Yürü yürü! Tamam! Defol Geberin lan geberin! Kabahat bende, geberin! Ağaymış, kıçımın ağası! Kıyan ağası! Ne lan, hala konuşuyor! Ne bakıyorsun lan kabahat? Sen ona bakma ha! <laughs> Doğru değil, benden ağ olur mu hiç? Hiçbir boka yaramayayım. Beceriksiz kavatın tekiyem. Benden olsa olsa hıyar razı olur. Öyle deme ağam. Ne elimi attımsa kurutmuşam. Siz de perişan etmişim, Rezil oldunuz. Ben niye Salman'ı vurayım? Aa! Kendimi gebertem daha iyi. Çekil ağam, biraz. öyle bir gör yapma. Sen beni bir gör. Sıçan bıçağına! Buranın bıçağı bile bozuktur! <laughs> Kahveyi nereden buldun? Komşudan bir pişirimlik borç almışım. Ana da çorba içti, uyudu. Sağ ol Kiraz Sen olmasa ne yapardım kim bilir. Gebermesini bile becerememişim. Sen ölsen, Kiraz hanım, bu böyle olmayacak. Senin yerin ağabeyinin yanıdır. Ağam, hala anlamamışsın. Ben seni bırakmam. Ben sana vurulmuşum. Vurulacak başka adam bulamadın mı? Her kızın gönlünde bir ağa vardır. Kız bu ağa züğürt ağadır. Olsun, senin insanlığın güzeldir. Belki de onun için ağalığı beceremirsen. Ben işsiz ağayım. Hiç bildiğin bir iş yoktur. Yoktur, ben ağayım. <laughs> Vardır! Ne? <laughs> çiğ köfte! İyi ya, biz de çiğ köfte satarız. Ee, diyelim ki sattık... ...Etü bulguru alacak para nerede? Satacak bir şey buluruk elbet! s